Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Yaşasın bugün bir indirim haberiyle başlayabiliyorum yayınımıza. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzine 1 lira 37 kuruş, motorine de 1 lira 24 kuruş indirim yapılması bekleniyor diyelim. Önümüzde neler var? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması var. Ona bakacağız. Diğer taraftan açıklanan yine veriler var, rakamlar var. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey ile karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Merhaba, ben Cumhurbaşkanı ile başlamak istiyorum. Yani kamuda tasarruftan yine bahsetti. Onu zaten pek çok kere konuştuk ama diğer taraftan Cumhurbaşkanı şöyle diyor, enflasyonun bazı alanlarda yüksek kalsa da konut ve otoda fiyat balonunun sönmeye başladığını söyledi. Konut ve otoda gerçekten fiyat balonu sönüyor mu, sönmeye başladı mı? Cumhurbaşkanı'nın ağzından da böyle bir cümle çıktığına göre bu saatten sonra daha da düşebilir mi bunlar, ne dersiniz?
Otomotivde tam değil ama konutta evet. Fiyatları geri gelmiyor ama yükselmiyor. Yükseliş hızı durdu. Enflasyon artış hızı durdu konutta. Fiyat artış hızı yavaşladı. Bu doğru. Neden bu hale geldi? Bunu bir senedir anlatıyoruz bu hale gelecek diye. Bu çünkü birçok firmanın da batmasına sebep olacak. Aynı zamanda çok ciddi bir istihdam sıkıntısı yaratacak bu. Çünkü inşaat sektöründe çalışan insan sayısı epey bir yüksek yani çok ciddi anlamda yüksek. Şimdi burada şu an konut fiyatları insanların alabileceği rakamların çok üstüne çıktı. Şimdi şöyle bir ayrım. Bir %3'lük 4'lük kesim var. Şimdi buna üretilen konut bu zaten satılıyor. Yani 1 milyon doların üzerindeki konutlar satılıyor. Bunda problem yok. Ha, burada yapacak bir şey de yok. Çünkü orada gelir fütursuz, gider fütursuz, ona bir şey demiyoruz. Ama orta ve alt kademe satılacak konut sayısı konutlarda çok ciddi düşüşler yaşanacak. Ve o kademeye, o kesime konut üreten firmalarda çok ciddi sıkıntılar yaşanacak. Bunu gören çoğu firma zaten halka açıldı. Para toplayayım, ucuz para toplayayım diye. Ama onlar yetmeyecek. Sebebi şu. İnşaat malzeme fiyatlarında çok ciddi artışlar yaşandı. Yılbaşından bu yana. Ortalama %37-38 civarında artışlar yaşandı yılbaşından bu yana. Mesela çimentoda ben biliyorum %50'yi geçti fiyat artışı. Yani yakın takip ettiğim için söylüyorum. İşte plastik malzemelerde, camda, şunda bunda baktığın zaman inşaat malzemelerinde %38-40'lık artış var. Buna rağmen fiyatlardaki artış %5-6 civarında, çok düşük. Şimdi aradaki marjı kim karşılıyor? Şimdi karşılayan yok. Firmalar sineye çekmeye başladılar. Artı şu an insanların konut fiyatlarına yetişme imkanı yok.
Evet.
Şu an en ucuz konut 6-6,5 milyon TL. En ucuzu. Hani 4,5'e 5'e bulursun ama oturulacak gibi değil. Hatta bu 4,5-5'e buldur. 5'e 5 milyon TL İstanbul'da bulduğunu varsayıyorum. 5 milyon TL bunu karşılayabilmek için 2 milyon TL minimum senin bir şey ödemen lazım. Nakit para ödemen lazım. Kaldı 3 milyon TL. 3 milyon TL'nin faizine baktığın zaman hadi 10 yıl kredi bulduğunu varsayıyorum. Faizle beraber hesapladığın zaman yaklaşık 3 milyon TL'de şöyle söyleyeyim 100 milyon lira falan senin taksit ödemen lazım.
Hı hı.
10 yıl kredi veren var mı? Yok. 100 milyon lira kredi ödeyecek gücün var mı? Yok. O zaman konut satılmaz. Dolayısıyla orta ve alt kademeye satılan konutlar bitti. Oraya konut yöneten firmalar sıkıntı yaşayacak, çok ciddi değişiklik yapacak. Konutta çok ciddi bir daralma yaşanacak. Fiyatlar aşağı gelirse firmalara batar. Satamazlarsa firmalara batar. Şimdi böyle bir kıskacın içerisinde. Evet, alt kademe, orta kademe konut üreten firmaların maliyetleri çok yükselecek ama satışları çok düşecek.
Evet.
Finansmanda ciddi sıkıntılar yaşayacak. Oradaki balon aşağı doğru gelecek. Üst kademede değil, bak yine söylüyorum. 809 bin dolar, 1 milyon dolar üzerindeki konutlar zaten satılıyor. Ona şey yok. Alt kademe, orta kademe balon sönecek ama insanların alım gücüne inmeyecek. İnsanların alım gücünü yukarı çekmen lazım. Çekebileceğim mi? Yok. O zaman o konut da satılacak.
Evet. Zaten bir de yabancı yatırımcının da Türkiye'ye gayrimenkul ilgisi de azalmış görünüyor. Rakamlar da onu gösteriyor.
Şimdi bu çok önemli bir konu. Şimdi yabancıların ilgisinin azalması çok önemli bir konu. Neden biliyor musunuz? Dolar bazında Türkiye'deki konutlar çok artmaya başladı.
Evet.
Neden artmaya başladı? Hadi gel örnek verelim o zaman. Şimdi yılbaşından bu yana TÜİK'in enflasyonu ne kadar? Benim önümde var. %18,72 enflasyon. Fiyat artışmış. Dön. İTO'ya göre İstanbul Ticaret Odası'na 21,07, ENAG'a göre de %27,98 artmış. Buna karşı kur artışı %9,5'lar. Dolardaki artış 9,5'lar. Senin aradaki fark kadar malın dolar bazında pahalanmış.
Hı hı.
Yani dolayısıyla adam yıl başında atıyorum 300 bin dolara aldığı konut tamam, şu an 330 bin dolarlarda.
Anladın? O zaman diyor ki ben bunu almam diyor. Vazgeçtim. Haklı mı? Haklı. Dolar bir de önceki senelerden getirdiğin zaman
Evet.
dolayısıyla %40 civarında bir artış var. Dolar bazındaki fiyatlarda mecburen artış var. Neden? Enflasyon kaynaklı. Enflasyon. Eğer kur artışıyla enflasyonu paralele götürseydi mantıklı bir şekilde bu olmayacaktı. Oysa kur 9,5 artmış. Enflasyon TÜİ'ye göre 18,5 artmış. İki katı. O zaman size yabancının bu kadar zarar var. Dolayısıyla bu aynı zamanda Türkiye'deki üretilen bütün malların fiyatlarının çok arttığını gösteriyor. Bu artış senin ihracatını sekteye uğratmaya başladı. Ve Türkiye'yi ithal mal cenneti haline getirmeye başladı. Bu çok büyük sıkıntı. Ne oldu? Dışarıda dolar bazındaki konut fiyatları Türkiye'dekinden çok daha düşük hale gelmeye başladı. Bu çok ciddi, Türkiye ekonomisi açısından çok ciddi sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Umarım görüyorlardır. Bunu geleceğini aylardır anlatıyorum.
Evet.
Geldi o gün, sıkıntı büyük. Birçok firma batacak. Mesela ambalaj sektöründe dün bana bir mesaj geldi. Bak gelen mesajı okuyayım. Hatta kaydettim mesajı. <clears throat> Bayram Bey merhaba diyor. Sizi izlemeye devam ediyorum. Kurlarla ilgili sonuna kadar haklısınız. Esnek ambalaj sektöründeyiz. Ana ham maddemiz OPP film. Film üreticileri şu anda işçilik vesaire maliyetlerinden dolayı fiyatlarını yukarıda tutmak zorunda kalıyorlar. Biz de ihracat yapan firmayız. Lakin yerel firmaların fiyatları tutmuyor ve biz de ihracat kayıtlı mal getiriyoruz, işliyoruz ve gönderiyoruz. Dolayısıyla içerideki malı alamıyoruz diyor. Dolayısıyla bize ham madde üreten, yarı mamul üreten firma batıyor diyor.
Hı hı.
Satamıyoruz şu an diyor. Anlatabiliyor muyum? İşte Londra'ya bir konteyner mal 14 bin dolara 14 bin sterline gidiyor. 2000 sterline beraber 2000 sterlin nakliyesi 16 bin sterlin. Aynı ambalaj malzemesi. Şu an bu rakam ancak maliyeti kurtarıyor. Dolayısıyla insanlar ihracat yapmayı durdurdu.
Evet.
O zaman ithal ettiğin zaman bu malı 13 bin sterline Türkiye'ye sokabiliyorsun. Durum bu.
Evet. Çok net anladım.
Çok ciddi. Evet.
Peki, enflasyon dediniz, bir de Diyanet'in enflasyonu da ortaya çıktı. Dün vekaletle kurban kesim bedelleri açıklandı. 2024 yılı için 11.750 lira olarak belirlemişler. Gerçi 11.750 liraya kurban bulabiliyorlarsa bize de göndersinler gerçekten. Hani o rakamlara bulunabileceğini zannetmiyorum ama bu rakama bile baktığınızda 2023'te 5.950 liraymış. Yani %97.51 artış var. Yani baktığımızda demek ki enflasyon yani bu rakamlara göre bile %97.50'yi göstermiyor mu? Ne dersiniz?
Evet.
Tabii hesap yapalım. 11.750'ye çıkarmışlar değil mi? Ben bak hemen bir hesap yapalım. Çok kolay hesaplamak. Bence biraz daha yüksek gibi geldi ama belki ben yanılıyor olabilirim. 5960, 5960, 11.750. Evet. %97 olmuş. Doğru. Eksi 1 dersek. Evet. %97 olmuş. %97 kardeşim. Peki neye göre neden %97 arttı? Dünya kadar da şey ithal ediyoruz. İşte büyükbaşa küçükbaş hayvan ithal ediyoruz. Zebil. Her kimle bu ithalat izinleri veriyor. Sonunda bir türlü netleşmiyor. Belli firmalar sürekli yapıyor. Şimdi bakın TÜİK'in enflasyonu neydi? %69'du. Değil mi? En son.
Hı hı.
Bir türlü 70'i görmüyor. Ama bu ay görecek. Bir türlü 70'i görmüyor. Ama ENA'nki %124. İTO'nunki 78,5. ENA'nın rakamı en doğru rakam. Tamam mı? En doğru rakam. O zaman şuna bakın. Diyanet'in bütçesi önceki seneden bu sene ne kadar artmış? %100 üzerinde. Bu da enflasyonu gösteriyor zaten.
Evet.
Ama 11.750 liraya evet şu an hiçbir küçükbaş ve büyükbaş hayvan yok. Ha, tavuk kesersin oluyorsa ya da hindi kesersin oluyorsa. Ama yok. Şimdi kimsenin aklıyla oynamasından enflasyon Türkiye'de %120'nin üzerinde. Ha, çok nettir bu rakam. %120 üzerinde. Herkes bunu kabul edecek. Hesabını da buna göre yapacak. Eğer şirketler bütçelerini %120'nin altındaki bir enflasyona göre yapıyorlarsa batar. Şimdi <clears throat> bazı ekonomistler biz ters düşüyoruz. Onu da açık net söyleyelim o zaman. Neden ters düşüyoruz? Diyorlar ki faiz şu an 58, yani brüt bileşik faiz 58, enflasyon beklenen 36, dolayısıyla Türkiye 22 puan artı şey veriyor. Pozitif faiz veriyor. Ya kardeşim
Şu anda enflasyon 36 değil ki nasıl?
insanın aklıyla oynamayın. 36 enflasyona inanan bir Allah'ın kulunu gösterin bana. Var mı? Yok.
Ha, inerlerse olabilir.
Şu anki enflasyon
Eğer faizle geçecekler yani artı faizle geçecekler ama şu anda öyle bir durum söz konusu değil.
ya pozitif faizle Türkiye'nin geçme ihtimali yok.
Gerçekten aksini söylüyorlar.
Ebru Hanımcığım yok.
Ya hani diyelim ki olursa.
Enflasyon %124.
<chuckles>
Evet. Yıl sonunda bu enflasyonun geleceği rakam en büyük tedbirler alsan 80-90. Hadi de ki 70. Senin enflasyonu yıl sonuna göre bile bugün verdiğin faiz en kötü 70 olsa yıl sonunda. Tamam. 60 olsa bile eksi 2 puan aşağıdasın. 70 olsa 12 puan aşağıdasın. Kimse hikayenin atmasın.
Evet.
Bu külliyen Türkiye pozitif faiz vermiyor, külliyen yalan. Şimdi bir sürü işte bazı ekonomistler bu tür şeyler konuşuyorlar falan. Değil. Ne? Beklenen enflasyona göre hesap yapılır. Tamam. Peki beklenen enflasyona, hadi gel yapalım o zaman beklenen enflasyona göre. Beklenen enflasyon sen 36 bekliyorsun. Ben %90-95 bekliyorum. Nasıl olacak şimdi? Hangimizinki doğru? Sen teksin 36 devletin resmi. Ya kardeşim bir de devlet bugüne kadar resmi açıkladığı enflasyon, hadi gel bakalım o zaman. Bugüne kadar kaç bekliyormuş? %5 bekliyor. %5 bekliyordu. Şu an %69 diyorsunuz. Nasıl olacak şimdi? 10 katından fazla. Ben niye inanırım devletin açıkladığı rakama? Ya da devleti temsil edenlerin açıkladığı rakama? Ya yalan söylüyor. Açık. Dolayısıyla kimse kusura bakmasın. Öyle bir şey yok. Pozitif faiz falan vermiyor Türkiye. Vermeyecek de.
Evet. Diyelim o zaman bugün de böyle noktalayalım.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.